Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte civcivlerim vardı benim. Onlar büyüdü. Onlar, bir de yan bahçeden taşındık. Civcivlerin videosu var, izleyebilirsiniz. Bir de arkadaşım Murat, onun şey kanalı da var. X Murat X YouTube kanalı. Daha hiç video atmadı ama atacak her çarşamba günü. Size şimdi tavuklarımı tanıtacağım. Burada yeni tavuklar aldım. Mesela bu Türk olan. Daha geçen cuma aldım. Bir de bu Amerikan diye geçiyor burada. Mavi yumurtluyor. Burada. Biz bu arada yan bahçede besliyorduk şeyleri. Ördekle başlamıştım. Ondan sonra civciv aldım. Ördekleri sattım. Ondan sonra daha böyle tavuklar aldım falan. Kazım var bir tane. Kazı eş alacağım bu arada. Onun videosu da gelir büyük ihtimal. Bayağıdır tavuklarla ilgili video atmıyordum. Bu burada horozu bu. Bu en sevdiğim horoz. Bu da bunun adı Sultan. Bunun cinsi Sultan. Çok tatlı. Bu da onun mavi yumurtlayanın eşi. Kız olanı. Tavuk olanı. Bu arada hem bahçeyi de tanıtayım size. Bahçe 500 metrekare. Burada ben daha önceden burada da tavuk besliyordum. Bir de burada komşu diye bir tane köpek var. Komşunun köpeği.
Şurada da
Kol, kol.
o arada bir gidiyor.
Neyse. Bir de burada bir tane köpek var. Bu arada bizim de köpek var. Harman adı. Bir tane de kedimiz var orada. Şeyde besliyor.
Bu köpek saldırıyor.
Evet, bu köpek saldırıyor.
Başka bir köpek de birlik. Bir kere ikisi benim yanıma gelmişlerdi, korktum bayağı.
Evet, bize saldırmışlardı bir kere.
Bir kere de.
Okuldan gelirken eskiden. Bu başka bir mahallede yaşıyor mu? Buraya da geliyor. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Kaç like gelsin?
Bu videoya bir 10 like gelsin be. 10 like gelsin.
100 like gelsin. 100 like.
Bak arkadaşlar, kanalımız 17 abone. En çok izlenen videoyu söyleyeyim. Bir tane var işte. 188 izlenme.
180.
Daha yeni videolar attık dün. Onları da izlersiniz. Bu arada o 23 Nisan videosunu daha önceden çekmiştik. Ama atamamıştık kanalı 23 Nisan'da. Onu şimdi daha yeni attık. Bir de manav videosunu daha yeni attık.
Kanka.
Orada ördeği satışıyorlar. Çiftleşmeye çalışıyor. Ördekle çiftleşiyor.
Bu ördekleri yüzdürüyorum böyle, bayağı 18-10 tane su katları var. Yemlerini daha yeni verdim. Bir de kümeslerin içinde de su katları var. Bayağı 4-5 tane kümesim var. Öbürlerinde civciv. Mesela bakın şunu ben civcivleri ilk aldığımda bunu kullanıyordum. Bunu 60 tane bu bahçeyi kullanılmıyordu. Orada bulduk, babamla tamir ettik. 12 tane civciv vardı içinde ama bir ay falan bunun içinde durdular. Sonra hep salıyordum bu bahçede. Bu arada bizim kediler hiçbir şey yapmıyor. Hiç bir şeyimi kapmadılar beni. O yüzden burada yavru tavuklarım vardı. Hiçbir şeyimi kapmadılar. Hep evde beslemiştim. 12 taneden 4 tanesi falan öldü. O da bir tanesi hastaydı aldığımda.
Siyah.
Hiç büyüyemiyordu. Siyahtı şu rengi. Bazı bir tanesini ezildi. O yüzden öldü. Başka da öbürlerinde bilmiyorum. Bir tanesi kümesin içinde öyle bulundu. Geceliğin sansar mansar demiş. Neyse videomuz bu kadardı.
Ne?
Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.